Dönerciye sinirlenip işletmeyi kapatın talimatı veren, ardından özür açıklaması yapan vali gündemde. Denizli Valisi Ali Fuat Atik, kentte Kovid on dokuz denetimi için dolaşırken kendisiyle hoşbeş etmeyip dönerini kesmeye devam eden döner ustasına sinirlenince ustanın eldiven takmamasını gerekçe göstererek işletmeyi kapatın talimatı verdi. O anlara ilişkin görüntüler sosyal medyada gündem oldu. Gelen tepkiler üzerine bir açıklama yapan Vali Atik, yaklaşımı nedeniyle üzgün olduğunu belirterek özür diledi. Valinin imla hatalarıyla dolu özür açıklaması eleştirilere neden olurken açıklamanın hatalar nedeniyle üç kez yenilendiği görüldü. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da konuya ilişkin bir paylaşımda bulunarak valimizin özrü yerinde dedi. Gelen tepkilerin ardından bir açıklama yapan Vali Atik özür diledi. Atik açıklamasında gün boyu yapılmış olan denetimin getirmiş olduğu yorgunlukla işletme çalışanıyla yaşanan diyalogda şahsımın yaklaşımı, üslubum ve kullandığım ifadenin gönül kırıcı bir yaklaşım içermesi hakikaten beni de üzdü dedi. Yöneticilerimizin vatandaşa yüzü hep cemal olmalıdır diyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da valinin özrünün yerinde olduğunu söyledi. Devletin cemal ve celal yüzü vardır. Biri tevazu ve yumuşaklığı, merhameti, diğeri azameti ve sorumluluğu anlatır. Yöneticilerimizin vatandaşa yüzü hep cemal olmalıdır. Denizli valimizin üslup özrü yerinde olmuştur dedi. Vali Atik bir esnafın maske takmadığını görmesi üzerine maskeniz neden takılı değil diye sordu. Koronavirüs salgınının ilk yayılmaya başladığı günlerde maske takmayı reddederek korona neredeyse gelsin beni bulsun sözleriyle gündeme gelen Üzeyir Yazır'ın gebermek istiyorum, canıma yetti şeklindeki cevabı tepkilere neden oldu. Vali Atik'in maske takması konusunda uyarmasıyla maskesini takan Üzeyir Yazır, para kazanamadığını belirterek daha önce haberlere konu olduğunu söyledi.